Başkan Erdoğan Avrupa'yı salladı. Küresel krizler Türkiye'nin önemini ortaya koydu. Değerli izleyenler, Haziran ayında düzenlenen Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nde Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron tarafından ortaya atılan Avrupa Siyasi Topluluğu'nun ilk toplantısı Çekya'nın başkenti Prag'da düzenlenecek. Toplantıya Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılacağının açıklanması ev sahibi Çekya basınında geniş yer buldu. Çekya'nın önde gelen basın kuruluşlarından Lidovki.cz haber sitesinin Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan gayri resmi Avrupa Birliği zirvesine katılacak başlığıyla verdiği haberde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın talebi sonrasında ikili bir görüşme gerçekleştirebileceğini ifade etti. Günlük siyasi gazete Denik ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Prag'daki gayri resmi Avrupa Birliği zirvesine geleceği doğrulandı dedi. Seznam Pravik haber sitesinde manşetten verilen haber, Batı devam eden Rus saldırganlığına karşı koymak için Prag'da ince ayar taktikleri yapacak, Cumhurbaşkanı Erdoğan da katılıyor ifadelerine yer verdi. CNN Prima News haber kanalı ise spekülasyonun sonu Erdoğan Prag'daki Avrupa Birliği zirvesine gidecek, Türk Büyükelçi doğruladı başlığıyla manşete taşıdığı haberde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın zirveye katılımının uzun süre belli olmadığını, bu gecikmenin spekülasyonlara göre başta Fransa olmak üzere Avrupa Birliği üyesi ülkelerinin Erdoğan'ın katılımını istememesinden kaynaklandığını öne sürdü. Türkiye'nin Prag Büyükelçisi Egemen Bağış, Türkiye Avrupa Birliği'nin yıllardır çıkmaza soktuğu müzakerelerin bu zirve ardından yeniden güçlenmesini istiyor. Son süreçte yaşanan küresel krizler Avrupa Birliği liderlerine Türkiye'nin stratejik önemini hatırlattı dedi. Zirveye katılacak devlet başkanlarına gönderilen davet mektubunda Avrupa Siyasi Topluluğu Rusya'nın şiddetli savaşının hepimizi etkileyen dramatik sonuçlar doğurduğu, birçok cephede ortak güvenlikle istikrarımıza meydan okuduğu bu zorlu kavşakta Avrupa kıtasındaki ülkeleri bir araya getirerek siyasi koordinasyon içinde çalışabilmeyi amaçlamaktadır denildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşçakalın.